Dünyanın dört bir yanında kardeşlik köprüleri kuran Türkiye Diyanet Vakfı'nın faaliyetlerinde en önemli rol hiç şüphesiz gönüllü çalışanların. 5 Aralık Dünya Gönüllüler Günü münasebetiyle gönüllülerini unutmayan vakıf özel bir etkinlik hazırladı.
Afetlerde, yardım faaliyetlerinde, kurban organizasyonlarında iyilik egemen oluncaya kadar şiarıyla dünyanın dört bir yanında mazlumlara el uzatan Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülerini unutmadı. 5 Aralık Dünya Gönüllüler Günü münasebetiyle Türkiye Diyanet Vakfı Genel Merkezi'nde etkinlik düzenlendi. Gönüllülerle bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getiren Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, yapılan tüm çalışmalarda gönüllülerin desteğinin olduğunu belirtti.
Bu gönül verenlerimizle gönüller yaptık. Nerede? Deprem bölgesinde. Sadece bu sene 2 milyon insana bu gönüllerimiz vasıtasıyla ulaşmış olduk. Bizim Türkiye çapında 81 il, 922 ilçe şubelerimiz var. Sivil hareketimiz tamamen bu gönüllü kardeşlerimizin elleriyle yürüyor. Özellikle bu gönüllüler gününde bize gönül veren, gönlünü ortaya koyan kadınlarımıza bu iyilik hareketinin neferler olmasından dolayı çok teşekkür ediyorum sizin aracınızla.
Hayır çalışmalarında ön saflarda olan gönüllüler de verdikleri destekten dolayı bir hayli memnun.
Dünyada iyiliği, merhameti ve şefkati hakim kılmak adına bizim de bu çorbada bir tuzumuz olsun diyerekten faaliyetlere devam ediyoruz.
Yani ben seviyorum, bu işi seviyorum. İnsanları seviyorum. Birilerinin hayatına dokunmayı seviyorum. Mutluyum.
Bu arada Gazze'de yaşanan insanlık dramı da gönüllülerin yüreklerini yakıyor.
Gazze'deki çocuklara keşke bir şeyler yapabilsek. Onlara gönüllü olabilsem. Ben torunuma bile sarılamıyorum. Allah onların da İnşallah o güzel günleri dedesine, anneannesine, babaannesine sarıldığı günleri görürler.
Öte yandan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da Dünya Gönüllüler Günü için sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Mazlumun, mağdurun yanında olmak için iyiliğe gönül veren başta Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülerimiz olmak üzere iyilik medeniyetinin temsilcisi tüm gönüllülerimizin Dünya Gönüllüler Günü'nü tebrik ediyor. Bugün vesilesiyle tüm kardeşlerimizi gönüllümüz olmaya davet ediyorum ifadelerini kullandı.